Geleceği tahmin etmenin en iyi yolu, onu şu anda yaydığınız enerjiyle yaratmaktır. Dr. Joe Dispenza. Ya size görünmez ama tamamen dönüştürücü bir dönüm noktasından geçmek üzere olduğumuzu söylesem, haberlerle duyurulmayacak ama uyanık olanlar tarafından şimdiden hissedilen bir şey. Temmuz ayının bu haftası takvimdeki sıradan bir sayfadan ibaret olmayacak. Sessiz ama güçlü bir çağrıyı da beraberinde getirecek ve bir karar vermenizi gerektirecek. Eskiye takılıp kalmak mı, yoksa evrenin şimdi açığa çıkardığı yeni frekansla uyum sağlamak mı? Şu anda bir şey kendini yeniden düzenliyor. Titreşimler değişiyor. Her insana, her mekana, her düşünceye nüfuz eden ve artık gerçek amacına uymayan, her şeyi ayarlayan daha büyük bir güç var. Henüz göremiyor olabilirsin ama şimdiden hissediyorsun. Adını koyamadığın bir huzursuzluk, açıklanamayan bir yorgunluk, her şeyi değiştirmek için anlaşılmaz bir arzu. Bu kaos değil, bu bir hazırlık. Günlerin nasıl daha yoğun geçtiğini fark ettiniz mi? Rüyalarınız nasıl daha canlı? Bazı insanların hiçbir açıklama olmadan hayatınızdan nasıl kaybolduğunu ve bir daha asla karşılaşmayı hayal etmediğiniz bazılarının aniden nasıl ortaya çıktığını. Bu bir tesadüf değil. Evrenin çiçek açmak üzere olan şey için zemini temizlemesi. Bu yüzeysel bir maneviyat değil, derin, enerjik, neredeyse cerrahi bir yeniden düzenleme. Evren artık saklanan, kendini sabote eden, döngüleri tekrarlayan versiyonlarınızla pazarlık yapmıyor. Gerçeğinizi istiyor, teslim olmanızı talep ediyor. Aradığınız cevapların artık mantıklı olmadığını fark ettiniz mi? Bir zamanlar mantıklı olan şeylerin artık boş göründüğünü, bunun nedeni ruhunuzun size öğretilen her şeyden önce kim olduğunuzu hatırlatmaya çalışmasıdır. Bir nabız atıyor ve sizi kendi hayatınızın merkezine çağırıyor. Önümüzdeki birkaç gün içinde her şeyin değişebileceğini düşündüğünüzde ne hissediyorsunuz? Korku mu? Özgürlük mü? Temmuz ayı bir portal gibi açılmaya başladı bile ama bu herkes için bir portal değil. Sadece çoktan tükenmiş olanın ağırlığından kurtulma cesaretine sahip olanlara açılıyor. Ve bu yeni döngünün ilk şartı dürüstlük. Dünyayla değil, kendinle. Hala tutunduğun, gerçekten bırakmak isteyen ne var? Artık seni temsil etmeyen bir gerçeklikte hayatta kalmakta ısrar eden hangi parçan var? Frekanslar yükseliyor. Ve iki seçeneğiniz var: direnip tekrarlamak ya da kabullenip yeniden doğmak. İyi haber mi?
Bu süreç sizi yıkmak için burada değil, kontrolü ele geçirmeye hazır olan versiyonunuzu ortaya çıkarmak için burada. Ama dikkatli olun, gözlem zamanı sona erdi. Bu anın enerjisi titreşimsel eylem gerektiriyor. Koşmanıza, bağırmanıza veya herhangi bir şeyi kanıtlamanıza gerek yok. Ama evrenin size tam olarak almaya hazır olduğunuz şeyi sunmaktan başka seçeneği kalmayacak kadar net bir şekilde titreşmeniz gerekecek. Ve işte kimsenin yüzleşmek istemediği gerçek. Şu anda dağılan her şey tam da sizin gelişmenizi engelleyen şeydi. Öyleyse kendinizi rahat bırakın. Kontrol etmeye çalışmayın. Her şeyi anlamaya çalışmayın. Evren mantıkla değil, frekansla çalışır. Ve eğer ruhunuz huzursuzsa, bunun nedeni işareti çoktan fark etmiş olmasıdır. Bir şeylerin olacağını hissediyorsan, bu hafta seni anlaşılmaz şekillerde etkilemeye başladıysa, bedenin, hayallerin, enerjin sana bir şeyler anlatmaya çalışıyorsa, dinle. Boşuna baskı altında değilsin, hazırlanıyorsun. Ve şimdi sizden ricam, evrene hazır olduğunuzu bildirin. Aşağıya yorum yapın. Yeni gerçekliğimin frekansında titreşiyorum. Bu haftanın hayatınızda büyük bir şeyin başlangıcı olacağına gerçekten inanıyorsanız, bunu ilan edin, onaylayın, titreşin. Çünkü bu zaten oluyor. Binlerce kişinin abone olmadan videolarımızı izlediğini biliyor muydunuz? Bu, burada oluşturmaya çalıştığımız enerji akışını bozuyor. Aboneliğiniz bir tıklamadan çok daha fazlası. Titreşimsel bir destek hareketi. Ve bu mesaj size herhangi bir şekilde yardımcı olduysa, teşekkür ederim butonuyla karşılık verebilirsiniz. Gönderilen her minnettarlık ifadesi, aklın hayal edemeyeceği şekillerde iki kat geri döner. Belki bugün böyle hissettiniz. Sebebi belli değil, ağır bir kalple uyandınız, kalktınız, kahve yaptınız, pencereden dışarı baktınız ve dünyanın aynı olduğunu hissettiniz ama siz aynı değilsiniz. Bir şeyler değişti. Rutininizi takip etmeye, yapmanız gerekenleri yapmaya, mesajlara cevap vermeye, beklendiği gibi gülümsemeye çalışıyorsunuz ama içinizde bir sessizlik var. Canınızı acıtmayan ama rahatsız edici bir tür boşluk. Sanki ruhunuz hayatınıza bakıp soruyor. Hala mantıklı mı? Bu tür incelikli ama sürekli bir rahatsızlık üzüntü değil, geçiş. Sanki iki dünya arasında sıkışmış gibisin. Artık seni temsil etmeyen eski dünya ve henüz net bir şekilde ortaya çıkmamış yeni dünya. Hassas bir evre çünkü dışarıdaki kimse fark etmiyor. Fark etseler bile çok az kişi anlıyor.
Geride bıraktıklarının ağırlığını ve gelecekte olacakların korkusunu sadece sen hissediyorsun. Ama inan bana, bu belirsizlik yolculuğun en kutsal anlarından biri. İçe dönük, hassas, çok düşünen ve daha da fazla hisseden insanlar bu değişimleri görünür hale gelmeden önce fark etme eğilimindedir. Abartmıyorsunuz. Dünyanın henüz fark etmediği değişimleri yakalıyorsunuz. Birçoğumuz hala otomatik pilotta yaşarken siz çoktan her şeyi sorgulamaya başladınız. Neden buradayım? Neden kendimi artık tanımadığım yerde kalıyorum? Neden beni beslemeyen şeylere katlanıyorum? Belki de bunu kendinizi ilgi gösterir gibi yaptığınız bir sohbette hissetmişsinizdir. Ya da bir zamanlar sizi rahatlatan ama şimdi sadece bağınızı koparan bir kucaklamada. Ya da bir zamanlar sığınağınız olan ama şimdi garip, küçük ve sıkışık gelen o yerde. Gerçek şu ki, uzaklaşan, dağılan her şey boşuna gitmiyor, yer açıyor. İşte tam bu noktada birçok kişi umutsuzluğa kapılır. Kaybolanlara tutunmaya çalışırlar. Artık cansız olanı canlandırmaya çalışırlar. Ama evren hala size ait olan hiçbir şeyi elinizden almaz. Yaptığı şey, kendinizi hazır hissetmeseniz bile sizi özgür bırakmaktır. İşte kontrolü bırakma hareketinde sihir gerçekleşir. Ama yeni, henüz kendini göstermemişken güvenmek zordur. Etrafınıza baktığınızda her şey aynı görünür ama içeride her şey değişmektedir. İşte tam bu noktada farkındalık devreye giriyor, varlık. Dünyanın değişmesini beklemeden önce kendinize de değişim izni verme kararı. Çünkü ideal anı bekleyenler neredeyse hiç dönüşüm yaşamazlar. Ve şimdi korkuyla hiçbir garanti olmadan bile harekete geçenler yeni bir gerçekliğe açılan kapıları açanlardır. İşte bu sessiz geçiş anında birçok kişi basit bir günlük alışkanlıkta bir dönüm noktası buldu. E-kitap Joe Dispenza'nın QRV yöntemi düşünce, duygu ve tezahürü uyumlu hale getirmeye hazır hissedenler için gizli ama dönüştürücü bir rehber oldu. Bağlantı bu videonun sabitlenmiş yorumunda. Belki de ruhunuzun şu anda aradığı şey tam olarak budur. Parçalanan her şey ters gitmiyor. Bazen kabullenmek hala acı verse bile evrenin artık size hizmet etmeyen şeyleri yerinden oynatması gibi bir şey. Ya şu anda yaşadıklarınız bir son değil de hayatın sizi gerçekten ait olduğunuz yere yeniden konumlandırması için ihtiyaç duyduğu itici güçse.
Rahatsızlığın bir ceza değil, bir harita olduğu zamanlar vardır ve siz tam da onun ortasındasınız. Gerçek şu ki, bize geçişin işaretlerini fark etmemiz öğretilmedi. Hazır cevaplar, anında rahatlama, mutlak kontrol aramaya alıştık. Ancak bu aşama kestirme yollara izin vermiyor, varlığı gerektiriyor. Bunu ayrıntılarda hissediyorsunuz. Sebepsiz yere gelen bir yorgunluk, açıklanamayan ruh hali değişimleri, bir zamanlar sizi karşılayan insanlar artık uzak görünüyor. Dünyaya ne oluyor? Yoksa size mi? Belki de farkında olmadan yeni bir döngüye giriyorsunuz. Eski halinizin artık size uymadığı bir döngü, sessizliğin kelimelerden daha yüksek sesle haykırdığı bir döngü. Bir zamanlar sahip olduğunuz yerler artık size sığınak sunmuyor. Ya tam da bu, gerçek yolunuza her zamankinden daha yakın olduğunuzu gösteriyorsa, evren rezonansla çalışır ve farklı bir şekilde titreşmeye başladığınızda aynı frekansta olmayan her şey uzaklaşır. Buna alışkanlıklar, düşünceler ve evet, insanlar da dahildir. Hata yaptığınız için değil, yükseldiğiniz için. Ve ne kadar uyumlanırsanız evren de o kadar tepki verir. Peki, evriminizi engelleyen şeyden gerçekten kurtulmaya hazır mısınız? Hiç içinizden bir ses geliyormuş gibi her şeyi aniden değiştirme dürtüsü hissettiniz mi? Basitleştirme, yeniden düzenleme, alan açma ve bağları koparma dürtüsü. Bu, enerjinizin geçiş isteği. Vicdanınız size daha büyük bir şeye hazır olduğunuzu söylüyor. Bu çağrıyla ne yapacaksınız? Birçok kişi bu anı yönelim bozukluğuyla karıştırıyor. Ama bu bir kafa karışıklığı değil, bir aktivasyon. Derin, görünmez ve geri döndürülemez bir aktivasyon. Ve belki de şu anda hissettiğiniz şey bir çöküş değil, bir genişlemenin başlangıcı. Bedeniniz hissediyor, ruhunuz zaten biliyor. Sadece kabullenmeniz gerekiyor. Ve şimdi burada hissettikleriniz sizi gerçekten etkilediyse niyetinizi belirtin, yorumlarda belirtin, ruhumun evrenden istediğini almaya hazırım. Gerçekle, titreşimle yaz. Çünkü ilan ettiğinde alan açarsın ve alan açtığında evren teslim eder. Havada tuhaf bir şey var. Hissediyorsun ama açıklayamıyorsun. Günler çok uzun ya da çok hızlı geliyor. Geceler o kadar yoğun rüyalar getiriyor ki uyandığında yaşadığını mı yoksa sadece rüya gördüğünü mü anlayamıyorsun. Saatler akıp gidiyor ama içindeki bir ses artık eskisi gibi çalışmadığını söylüyor. Abartılı mı geliyor? Ya bu dünyanın değiştiğinin ve senin de onunla birlikte değiştiğinin bir işareti ise Temmuz ayının bu haftasında kolektif bir enerji dalgası her şeye nüfuz etmeye başlıyor. Ve bu bir teori değil, titreşim fiziği.
Bu gibi yüksek enerjili aktivite dönemlerinde dünyanın manyetik alanı dalgalanıyor. NASA, bu dalgalanmaların insan beyin fonksiyonlarını doğrudan etkilediğini gözlemledi. Bu zirveler sırasında uyuşukluk, sinirlilik, hafıza kayıpları, canlı rüyalar ve hatta anormal kalp atışları rapor edildi. Bu sadece maneviyatla ilgili değil, aynı zamanda enerjik biyolojiyle de ilgili. Vücudunuz gözlerinizin henüz göremediği şeylere tepki veriyor. Ve bu gerçekleştiğinde sessiz olan daha da yoğunlaşır. İşaretleri fark etmeye başlarsınız. Odaya her girdiğinizde yanıp sönen bir ışık, sinyalini kaybetmeden bile kaybolan bir GPS, görünürde hiçbir sebep yokken size yaklaşan hayvanlar. Sanki gerçeklik dikkatinizi çekmeye çalışıyormuş gibi rutininizde ufak aksaklıklar, bu rastgele değil, çevrenizdeki sistemlerin bir frekans değişimine tepki vermesi. Çok az kişinin bildiği bir şey de yılın belirli dönemlerinin doğal aktivasyon portalları barındırdığıdır. Gezegenin enerjisinin nadir astrolojik kalıplarla uyumlu hale geldiği ve içsel güncellemeler için alan açtığı anlar. Temmuz ayında Ay ve Mars arasında kadim insanların titreşimsel dönüm noktası olarak adlandırdığı belirli bir kavuşum gerçekleşir. Kadim kültürler bu dönemlerde insanların ilişkilerini bitirmelerinin, şehir değiştirmelerinin, sanki daha yüce bir şey seçimlerini yönlendiriyormuş gibi ani kararlar almalarının yaygın olduğunu gözlemlemişlerdir. Bu bir tesadüf değil, bu kozmik bir dürtüdür. Ya dün, görünüşte sebepsiz yere hissettiğiniz rahatsızlık, alanınızın henüz nasıl işleyeceğini bilmediği aşırı enerjiden ibaretse? Ya her şeyi değiştirmeye yönelik o açıklanamaz dürtü ruhunuzdan gelen bir emirse ve çok geç olmadan sizi harekete geçirmeye çalışıyorsa? Bu hareketi reddetmek, rüzgarı engellemeye çalışmak gibidir. Her halükarda geçecektir. Ama kendinizi hizalarsanız sizi tam olarak olmanız gereken yere götürebilir. Gerçeklik kendini yeniden düzenliyor. İnsanlar arasındaki bağlantılar değişiyor. Bir zamanlar hafif olan şey artık ağır geliyor. Bir zamanlar mantıklı olan şey yeni bir netlikle yok oluyor. Her zaman çevrenizin bir parçası olan insanlar uzak görünmeye başlıyor ve hiç hayal etmediğiniz diğerleri açıklanamaz bir varlıkla ortaya çıkıyor. Bu da sürecin bir parçası. Bağlantılar frekansları değiştiğinde yenileniyor. Bu bir dram değil, enerjik bir fizik. Ve artık rezonansın olmadığı bir yerde bir bağlantıyı zorlamanın bir yolu yok. İçsel gerçeğinizin artık göz ardı edilemeyeceği an budur.
Eskisi gibi yaşamaya devam edebilirsiniz ama artık kendinizi kandıramayacaksınız. Çünkü etrafınızdaki her şey artık titreşmediğiniz yerde kalma zamanınızın sona erdiğini hatırlatacak. Hayat artık konfor alanlarına izin vermiyor, tutarlılık gerektiriyor ve bu da önümüzdeki günlerin ne söylediğinizi değil, gerçekte ne titreştiğinizi sınayacağı anlamına geliyor. Bazı şeylerin eskisi gibi olmadığını hiç fark ettin mi? Ne kadar uğraşırsan uğraş, soğuyan o dostluk, kıvılcımını yitiren tutku, artık uymayan rutin, tanıdık olanı yeniden yakalamaya çalışıyorsun ama her şey yerli yerinde değilmiş gibi geliyor. Bunun sebebi artık tüm bunları yarattığın kişi olmaman, enerjin değişti ve artık seni tanımayan şey uzaklaşıyor. Kontrolü kaybettiğini hisseden birçok kişinin aradığı cevap budur. Ancak sürecin bu noktasında kontrolü kaybetmek özgürleştiricidir. Çünkü evren artık yeni titreşimine uymayan her şeyi ortadan kaldırıyor. Ceza olarak değil, yeniden uyum sağlamak için. Sanki hayat şöyle diyor, artık kim olduğunu hatırladığına göre artık hatırlamıyormuş gibi yaşamana izin veremem. Ve kalp acısa bile tüm bunlarda bir bilgelik var. Her kopukluk yeni bir bağlantıya yer açar. Her kapalı döngü daha yüksek bir şeye giden yolu açar. Ancak yalnızca bu kapıdan geçmeye izin verenler dönüşümün meyvelerini toplar. Ve mesele daha az direnmek değil, daha çok güvenmek. Çünkü ruh uyandığında yankılanmayan şey acıtmaya başlar. Ve gerçeğiyle titreşen şey çağırmaya başlar. Belki de tam o noktadasın. Eskinin dağıldığı ve yeninin hala bir formunun olmadığı yerde. Kendini yalnız hissettiğin ama ilk kez özgür hissettiğin yerde, artık hiçbir garantinin olmadığı ama havada farklı bir şeylerin olduğu yerde, ince bir berraklık, henüz adını koyamadığın bir güç ve gerçek yeni başlangıçlar tam da bu alanda doğar. Bir kaçış olarak değil, bir tepki olarak. İşte tam bu noktada titreşimsel bir seçim yapmanız gerekiyor. Ruhunuzu küçülten alanlara sığmaya devam mı edeceksiniz, yoksa özünüzün büyüyebileceği yere mi taşınacaksınız? Artık mesele başkalarını ikna etmek değil, içinizde zaten olduğunuz kişi olmanıza izin vermek. Ve bunu yaptığınızda her şey değişir. Çünkü evren arzularınıza değil, kim olduğunuza yanıt verir. Burada duyduklarınız içinizde bir farkındalık kıvılcımı çaktıysa hemen ilan edin. Yorumlara yazın. Ruhumun benim için kararlaştırdığı şeyi yaşamaya hazırım. Bu cümlenin sadece kelimelerden ibaret olmamasına izin verin. Bir sonraki versiyonunuzun aktivasyonu olmasına izin verin.
Çünkü bazen evrenin beklediği tek şey evet demenizdir. Ve eğer bu gerçeğin sizin olduğunu hissettiyseniz hazır olun. Videonun bir sonraki bölümünde şimdiye kadar öğrendiğiniz her şeyi uygulamanız için derinlemesine, titreşimsel ve pratik bir adım adım rehber sunacağız. Yolculuğunuzun hangi aşamasında olursanız olun, bu dönüşümü gerçekten deneyimlemenin bir yolu var. Ve şimdi onu hayatınıza taşımanın zamanı geldi. Buraya kadar geldiyseniz bunun tesadüf olmadığını bilin. Videonun bu kısmı bir tür titreşimsel ödül niteliğinde. Bilginin güce, gücün de pratiğe dönüştüğü nokta burası. Birçok kişi izliyor, anlıyor ve etkileniyor. Ama çok azı uyguluyor ve hayatlarını değiştiren de tam olarak bu küçük grup. Gerçek dönüşüm fikirlerde değil, farkındalık, varlık ve amaçla yaşamayı günlük seçimlerimizde gerçekleşir. Anlamanız gereken ilk şey, bu enerjik dönüm noktasının dışsal bir olay olmadığıdır, içseldir. Hayatın dışarıdan değişmesini beklemeyi bırakıp içeride değişmeye karar verdiğinizde başlar. Bunu yapmak için bir plana, kişisel bir ritüele, kendinize bir bağlılığa ihtiyacınız var. İşte bu yeni aşamanın başlangıcını işaret edebilecek basit ama güçlü bir yol. Uyandığınızda telefonunuza dokunmadan veya yataktan kalkmadan önce elinizi göğsünüzün ortasına koyun ve kendinize içtenlikle şu soruyu sorun. Almak istediğim şekilde titreşiyor muyum? Bu soru retorik değil, bir portal. Sizi gerçekten tezahür ettirmek istediğiniz şeyin frekansıyla uyumlu hale getirir. Ardından 3 derin nefes alın ve gün boyunca taşımak istediğiniz yüce bir duyguyu açıkça seçin. Minnettarlık, hafiflik, özgüven veya coşku olabilir. Bu duyguyu 2 dakika boyunca tutun. İçinizde dolaştığını hayal edin. Bu, elektromanyetik alanınızı yeniden programlayacak ve kuantum alanı üzerindeki etkisini değiştirecektir. Gün boyunca bilinçli sessizlik pratiği yapın. Sadece 5 dakikalığına da olsa gözlerinizi kapatıp kendinize şu soruyu sorun. Evren şu anda bana ne göstermeye çalışıyor? Cevap bazen sezgi, bazen de rahatsızlık şeklinde gelecektir. Ama cevap her zaman gelir. İşin sırrı dinlemektir. Yatmadan önce gününüze dürüstçe bir göz atın. Düşünün, eski halim gibi mi yoksa inşa ettiğim yeni halim gibi mi davrandım? Kendinizi yargılamayın, sadece gözlemleyin. Öz bilgi eleştiriyle değil, netlikle başlar. Netlik ise yeniden programlamanın anahtarıdır.
Bu basit plan, otopilotu devre dışı bırakıp titreşiminizin kontrolünü tekrar size verdiği için güçlüdür. Sizi evrensel akışla uyumlu hale getirir. Ancak çoğu kişi için bu alışkanlığı edinmek ilk başta zorlayıcı görünebilir. Dolayısıyla daha derinlere inmeye, dönüşümünüzü daha fazla yönlendirmeyle yapılandırmaya hazır hissediyorsanız size çok yardımcı olabilecek bir kaynak var. O e-kitap Joe Dispenza'nın QRV yöntemi, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için. Günde 5 dakika bu sadece teorik bir içerik değil. Sizin gibi çoktan uyanmış, içlerinde bir şeylerin değiştiğini hisseden ama nereden başlayacağını bilemeyen insanlar için yaratıldı. Eğer bu sessizlik, sorgulama ve eski gerçeklikten kopuş anlarını yaşıyorsanız, bu yöntem tam da sizin yolculuğunuz için tasarlandı. Basit ama derinlemesine dönüştürücü uygulamalarla her gün yeni bir titreşim, yeni bir zihniyet ve yeni bir gerçeklik yaratmanıza yardımcı olur. Bu videonun sabitlenmiş yorumunda, belki de zaten bildiklerinizle henüz deneyimlemedikleriniz arasındaki eksik adım tam da budur. Eğer bu size tanıdık geldiyse, bu videonun herhangi bir noktasında içinizde bir şey kıpırdandıysa, fark ettiğiniz bir şey varsa bunu kaçırmayın. Kanala abone olun, videoyu beğenin ve bu yolculuk boyunca hissettiklerinizi veya deneyimlediklerinizi anonim olarak bile olsa yorumlarda paylaşın. Titreşiminiz önemli, deneyiminiz ilham veriyor. Ve birlikte uyanışın sadece mümkün değil, aynı zamanda kaçınılmaz olduğu bir alan yaratabiliriz.